Merhabalar. Siz biliyor musunuz? Babam babayı gelip bizim petekleri petekleri kırdı. Çerçevelerin ballı yerlerinden yedi. Cebine birazcık koydu. Dede ayıya, bebek ayıya, anne ayıya götürdü. Dede ayı gezemiyor diye evde bekliyor. Bebek ayı da gezemiyor diye evde bekliyor. Ama anneyi de bebek ayısını bırakamaz, gidemez. Götürdü. Balları, arıları da yedi. Balları da yedi. Çerçeveleri de ballı yerlerinden götürdü. Dede ayıyla. Merhaba sevgili takipçilerim. Hikayem gerçek oldu. Bunlar bizim petekler. Babayı gelip şu yandaki küçük petekleri gördünüz mü? İşte oradaki petekleri yedi, biz de düzledik. Dede ayıya götürdü, yani babasına götürdü. Bebek ayıya götürdü. Anne ayıya götürdü. Biz buraya tel örgü yapacağız. Çünkü babayı çok sinirliyim. Bir daha girmesin diye.